Babamın en yakın arkadaşıyla aramızdaki çekimi asla beklememiştim. Ben Lara Yılmaz, bu benim hikayem. Babamla iş seyahatine çıktığımızda içimde hem heyecan hem de hafif bir huzursuzluk vardı. yirmi dört yaşındaydım. Bağımsızlığımı ilan etmenin, hayatımı kendim şekillendirmenin tam zamanıydı. Ama bir yandan da babamın gölgesi büyüktü. Onunla aynı şehirde, aynı odada kalmak, onun yanında olmak garip bir sorumluluk yüklemişti omuzlarıma. Gittiğimiz yerde babamın yıllardır dostu olan Ali ile tanıştım. O güçlü, yakışıklı, kendinden emin adam. Babamın yanında hep ciddi durur, saygılı görünürdü. Ama o gece iş etkinliğinde her şey farklıydı. Salondaki ışıklar sönmeye yüz tutmuştu. İnsanlar sohbet ediyor, kahkahalar yükseliyordu. Ben biraz çekingen, biraz yabancı hissediyordum kendimi o kalabalıkta. Tam o anda Ali yanıma geldi. "Yalnızsın," dedi. Gözlerindeki o sıcaklık beklemediğim bir davetti. Konuştuk, sohbet ettik, kahkahalarımız geceye karıştı. İkimiz de biraz sarhoştuk. Alkol cesaretimizi artırmıştı. Konuşmalar, bakışmalar bir anda değişti. O an hissettiğim şeyin sadece bir dostluk olmadığını fark ettim. Duyguları açıklamaya başladı, kelimeleri bir anda yumuşadı. "Lara, sana karşı hissettiklerimi saklayamam artık," dedi. Sesinde kararlılık vardı ama titrek. Kalbim hızla çarpıyordu, ona doğru eğildim. "Ben de aynı hissediyorum," dedim fısıltıyla. İçimizde büyüyen bu duygu o gece sonunda bedenlerimize hakim oldu. Sarhoşluğun verdiği cesaretle kendimizi bıraktık anın içinde. Birbirimize dokunduk, sarıldık, sevginin en dürüst halini yaşadık. O an zaman durdu sanki. Sabah uyandığımda yüzümde hafif bir gülümseme vardı ama içimde fırtınalar kopuyordu. Günler geçtikçe Ali ve benim aramızdaki ilişkiyi gizlemek giderek zorlaşıyordu. İlk başlarda sadece kaçamak buluşmalar, kısa mesajlar ve gizli bakışmalardı. Ama içimde büyüyen o tutku beni daha cesur kılıyordu. Ali de aynıydı. Babamın dostu olmasının ağırlığını taşıyorduk ama kalbimiz başka türlü atıyordu. Ta ki o talihsiz güne kadar. Babam iş odasında çalışırken telefonunu masanın üstüne bıraktı. O sırada gelen bir mesaj hayatımı değiştirdi. İş seyahatinde olduğumuz şehirdeki etkinlikte çekilmiş bir fotoğraf vardı. Ali ve benim yan yana gülümseyerek. Fotoğrafın hemen altında kısa ama anlamlı bir mesaj. Kızın ve arkadaşın kontrolden çıkıyor. Kalbim sıkıştı. Korku ve heyecan birbirine karıştı. O anda babam yüzündeki ifadeyi tarif etmek zor. Şaşkınlık, hayal kırıklığı ve öfke dalgası gözlerinde çarpışıyordu. "Lara," dedi yavaşça. "Bunlar ne demek?" Kelimeleri duymuyormuş gibi yapmaya çalıştım. Ama susmak her şeyi daha da büyütüyordu. Babam odanın ortasında durdu, gözleri dolu dolu. Bana "Neden bunu yapıyorsun?" dedi. "Baba, anlamaya çalış," dedim titrek bir sesle. "Beni dinlemeden yargılama lütfen." Gözyaşlarımı tutamadım. O an aramızdaki mesafe yılların ağırlığıyla daha da büyüdü. Babam, "Bu bir ihanet, Lara," dedi. Sesi kırık ve ağır. Ali benim en yakın arkadaşım. Kendimi savunacak kelime bulamadım. İçimdeki suçluluk, acı ve sevgi karmaşası beni sarıyordu. Ertesi gün Ali ve ben gizlice buluşurken babam ani bir şekilde arkamızda belirdi ve sert bir sesle konuştu. "Bu ilişkiyi hemen bitirin. Bana ihanet eden dostuma da artık güvenmiyorum." Ali şok olmuştu. Yüzü solgundu. "Lütfen," dedi. "Bunu açıklayabiliriz."
Babam gözlerini kaçırmadan kararlılıkla cevap verdi. Artık hiçbir şey açıklanamaz. O andan sonra evdeki hava değişti. Babamın bakışları ağır, sözleri kısıtlayıcıydı. Ama en zor olanı onun kıyamamasıydı. Yani içten içe sevgimizi kabul etmek zorundaydı. Bir akşam babamla yalnız kaldığımızda sessizce yanına yaklaştım. Biliyorum zor dedim ama seni incitmek istemedim. Bu hisler kendi irademden bağımsız. Gözlerime baktı, uzun uzun düşündü. Sonra ağır bir nefesle seni koruyacağım Lara ama bunu da anlaman gerek dedi. İşte o andan sonra her şey biraz daha kolay oldu. Babamın sessiz onayı Ali ve benim aramdaki ilişkiyi ilerletmemizi sağladı. Bu aşk hem bir sınav hem de bir kaçıştı. Babamın en yakın arkadaşıyla yaşadığım bu yasak hayatımı baştan aşağı değiştirdi.